Karşına çıkan makaleler, araştırmalar, belki aldığın notlar. Bugün bunların özünü Francis Fukuyama ile yapılmış bir söyleşiden çıkarıyoruz birlikte.
Evet.
Hani şu meşhur tarihin sonu teziyle tanıdığımız Fukuyama var ya, onun bugünkü dünyaya bakışını, demokrasi, siyaset üzerine güncel fikirlerini senin için mercek altına alıyoruz.
Aynen öyle. Amacımız bu epey kapsamlı söyleşiden en vurucu noktaları, belki de ilk bakışta görünmeyen bağlantıları süzüp sana aktarmak. Fukuyama'nın analizlerini daha anlaşılır kılmak diyelim.
Harika, o zaman hemen başlayalım. Fukuyama bugünün dünyasını nasıl okuyor? Benim ilk dikkatimi çeken şey kendi politik görüşlerindeki değişim oldu açıkçası. Özellikle iki olaydan bahsediyor. Irak Savaşı ve 2008 mali krizi. Bunlar onu biraz daha sola yaklaştırmış. İlginç değil mi?
Kesinlikle ilginç ve özellikle 2008 krizi çok kritik bir dönüm noktası. Fukuyama'ya göre hani o denetimsiz piyasa ekonomisi modeli var ya, neoliberalizm denen şey, onun sonu aslında Trump'tan falan çok önce bu krizle gelmiş.
Evet.
Yani kriz hem o modelin nasıl çuvalladığını gösterdi, hem de milyonlarca insan evini kaybetti Amerika'da. Bu da derin bir toplumsal öfke yarattı. Eşitsizlik algısını körükledi.
Üstüne bir de Wall Street'in hemen kurtarılması.
Tam da öyle. İşte o öfkeyi iyice kalıcı hale getirdi.
Ve bu durum şeyle de birleşiyor, değil mi? Hani Huntington'ın üçüncü demokratikleşme dalgası dediği süreç vardı.
Evet.
Onun da 2008 civarında sanki böyle bir hız kestiği, durakladığı tespitiyle. Yani liberal demokrasinin o küresel zafer yürüyüşü tökezledi gibi.
Aynen. Ama işte soru şu, bu kalıcı bir gerileme mi yoksa piyasalar kendini düzeltir gibi bir düzeltme mi sadece? Fukuyama da bu konuda net bir cevap vermiyor, ucu açık bırakıyor biraz.
Sonra işin içine teknolojiye, özellikle sosyal medya giriyor galiba.
Evet, orası işleri daha da karıştırıyor. Fukuyama başta biraz mesafeli durmuş sosyal medyanın etkisine ama zamanla ikna olmuş. Siyasi kutuplaşma ve kaostaki rolünün sandığından çok daha büyük olduğunu kabul ediyor artık.
Yani insanların kendi, nasıl desek, ısmarlama dünyalarında yaşadığını.
Tam olarak öyle. Kendi yankı odalarında sadece kendi fikirlerini doğrulayan bilgilerle çevrili bir halde yaşadıklarını vurguluyor.
Bu da tabii sağda solda aşırı uçları besliyor ister istemez. Fukuyama mesela cancel culture gibi olguların farkında, hani insanların tartışmalı fikirleri yüzünden linç edilmesi gibi.
Evet, var diyor ama
Ama diyor ki sosyal medyadaki o cehennem manzarası tasvirleri de genelde abartılı. Gerçek hayat tam olarak internetteki gibi değil. Bu algı biraz da internet kaynaklı diyor.
İlginç bir denge kurmaya çalışıyor orada ve çözüm olarak da çok teknolojik bir fikir öneriyor. Middleware, yani ara katman yazılım.
O ne demek tam olarak?
Fikir şu: İçerik filtreleme gücü, hani neyi görüp görmeyeceğimize karar veren algoritmalar, Facebook, X gibi dev platformların tek elinde olmasın. Kullanıcılar kendileri seçebilsin. Yani desin ki, ben şu üçüncü parti bağımsız filtrenin kurallarına göre içerik görmek istiyorum. Böylece hem platformların o hep daha çok etkileşim, yani kar odaklı viral algoritmalarından çıkılır.
Hem de kontrol biraz daha kullanıcıya geçer, öyle mi?
Aynen öyle. Kulağa mantıklı geliyor ama tabii pratikte nasıl uygulanır o ayrı bir tartışma konusu.
Peki siyasetin geleceği, yani tamam sorunlar var ama çıkış yolu ne? Burada Fukuyama biraz şaşırtıyor yine.
Nasıl?
Hani liberalizmin zaferini ilan eden adam şimdi diyor ki kapitalizmi istikrara kavuşturmak için bir tür sosyal demokrasiye ihtiyaç var.
Ciddi mi? Yani daha fazla devlet müdahalesi mi?
Evet, özellikle sağlık hizmetleri, sosyal güvenlik gibi alanlarda devlet daha aktif rol oynamalı diyor. Eşitsizlikler tamamen bitmez belki ama hafifletilmeli. Hatta ABD sağlık sistemini felaket olarak görüyor. Mümkün olan en kötülerin birleşimi diyor.
Vay canına. Peki o daha radikal liberteryen fikirleri ne diyor? Hani Peter Thiel falan özgürlük şehirleri kuralım diyor ya.
Onlara hiç sıcak bakmıyor. Bunları zenginlerin toplumsal sorumluluklardan kaçıp kendi izole dünyalarını kurma çabası olarak görüyor. Aksine işleyen, kapasitesi yüksek bir devletin önemini vurguluyor sürekli. Devlet şart diyor bir nevi.
Anladım. Peki Demokrat Parti için özel bir önerisi var mı Amerika'da?
Var, evet. Ezra Klein'in ortaya attığı Abundance Movement, yani bolluk hareketi fikrine katıldığını söylüyor.
Bolluk hareketi?
Yani diyor ki demokratlar sadece Trump'ı, cumhuriyetçileri eleştirmekle yetinmemeli, ülkeye pozitif, somut bir vizyon sunmalı. Ve bu vizyonun merkezinde de bir şeyler inşa etmek olmalı.
Ne gibi şeyler?
İşte hızlı trenler, herkese hızlı internet erişimi gibi büyük altyapı projeleri. Ama işin trajikomik yanı Fukuyama'ya göre bu güzel projelerin önündeki en büyük engel yine ilerici kesimin kendisinin zamanla oluşturduğu aşırı bürokrasi, izin süreçleri falan.
Kendi kendilerine engel oluyorlar yani.
Aynen öyle. Biden'ın o devasa altyapı paketinin bile bu bürokratik bataklık yüzünden bir türlü somut, gözle görülür faydaya dönüşemediğini söylüyor.
Bu ilginçmiş. Peki işin daha derin kültürel kökenlerine de iniyor mu? Hani bu kimlik siyaseti, kutuplaşma nereden geliyor?
İniyor, evet. Günümüzdeki kimlik siyasetinin köklerini ta Rousseau'ya kadar götürüyor ilginç bir şekilde. Hani o içimizdeki iyi, otantik benlikle dışımızdaki kötü, baskıcı toplum ayrımı var ya.
Evet.
İşte o anlayışın evrimleşerek bugüne geldiğini, liberalizmin bireye özgürlük verirken ihmal ettiği o güçlü topluluk, aidiyet, bir amaca inanma gibi ihtiyaçların
Tatmin edilemeyen ihtiyaçların.
aynen o boşluğun işte bu tür postliberal akımlara, kimlik siyasetine zemin hazırladığını belirtiyor.
İnsanlar sadece özgür olmak değil, bir yere ait olmak da istiyor diyor.
Mantıklı. Bir de oligarşi tehlikesinden bahsediyor sanırım. Yani zenginlerin gücü.
Evet, o da önemli bir endişesi. Özellikle teknoloji milyarderlerinin siyasetteki orantısız etkisi, parayla satın alınan nüfuz, hatta toplumsal kuralları, normları takmayan tavırlarıyla durumun 19. yüzyıldaki o soyguncu baronlar döneminden bile daha tehlikeli olabileceğini ima ediyor.
Silikon Vadisi'ndeki bazı büyük isimlerin sağa kaymasını da bu çerçevede mi görüyor?
Evet, onu da bu oligarşikleşme eğiliminin bir parçası olarak okuyor. Çözüm olarak da klasik öneriler aslında. Antitrust yasalarını tekrar etkili kılmak, yani tekelleri kırmak, Google'ı bölmek gibi, büyük şirketlerin küçükleri yutmasını zorlaştırmak ve tabii ki daha adil bir vergilendirme sistemi.
O zaman şöyle bir özetlersek, Fukuyama'nın bugünkü tablosu biraz karamsar mı? Yani eski kesinlikler gitmiş, neoliberalizm, demokrasinin durdurulamaz ilerleyişi gibi fikirler sarsılmış.
Her şeyi alt üst etmiş, kutuplaşma tavan yapmış, eşitsizlikler derinleşmiş, yani yeni ve başa çıkması gerçekten zor meydan okumalarla dolu bir dönemdeyiz diyor.
Peki anahtar sorun ne o zaman? Çıkış nerede?
Kilit soru şu, etkili bir yönetişimi nasıl kuracağız? Yani devletin bir şeyler yapabilme kapasitesiyle onu denetleyen, frenleyen mekanizmalar arasında doğru dengeyi nasıl bulacağız?
Zor bir denge. Bir yanda Kaliforniya gibi aşırı kuralcılığın, bürokrasinin devleti neredeyse iş yapamaz hale getirdiği örnekler var.
Diğer yanda da Çin gibi devletin aşırı güçlü ama denetimin çok zayıf olduğu modeller. Bu iki uç arasında bir yer var mı? Mümkün mü?
Belki de Fukuyama'nın en sonunda vurgulamak istediği şey şu. İlerlemenin yolu sadece böyle soyut ilkelerden, prosedürlere boğulmaktan geçmiyor. Daha çok insanların hayatına dokunan, gözle görülür iyileşmeler sağlayan, somut sonuçlar üreten.
Ve pozitif bir gelecek vizyonu sunabilen bir siyaset anlayışı lazım.
Aynen öyle. Belki de mesele bu.
İşte senin için Fukuyama söyleşisinden damıttığımız, üzerinde düşünmeye değer bulduğumuz temel fikirler bunlardı. Umarız keyif almışsındır ve yeni düşünce kapıları aralamıştır sende de.